Şimdi yayınımıza başlıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Umuyorum ki hepiniz çok iyisinizdir. Şimdi sizinle Aylin ablanız Umut Bilim'de filmimizi paylaşacak. Onu bekliyoruz.
Yok bir şey.
Bekletiyorum, kusura bakmayın, internetim.
Hoş bulduk öğretmenim.
Hoş geldiniz. Hepiniz harikasınız.
Hoş bulduk.
Gelişmeler tıkanma noktasına geldi. Felaketlerin küresel için yaklaşık
Bize ses tam gelmiyor ama.
Yoksulluk, savaşlar, küresel ısınma, çevre kirliliği ve dahası.
Üzerinde yaşadığımız bu gezegeni tüm canlılar için her geçen gün daha da yaşanmaz hale getiren bu sorunları nasıl çözümleyeceğiz?
Sizce süper güçleri olan süper kahramanlar mı kurtaracak dünyayı?
Dünyayı bilim kurtaracak.
Dünyayı erken yaşta bilimle buluşan çocuklarımız, geleceğin bilim insanları kurtaracak.
Dünyayı merakla araştıran, soran, sorgulayan, öğrendiklerini dünyanın yararına kullanıp gidişatını değiştiren bilim insanlarının izinden giden çocuklar kurtaracak.
Daha iyi bir dünyada yaşamak istiyorsak geleceğe yatırım yapmalı ve çocuklarımızı bir an önce bilimle buluşturmalıyız.
Dokunduğumuz ve bize dokunan her şey bilimin konusu.
Laboratuvarda milyonlarca insanı hayata bağlayan bir ilacın keşfinden süper akıllı uzay aracına, insanlığı ileriye götüren her adımda bilim insanlarının imzası var.
Soluduğumuz havadan içtiğimiz suya, bugünün çözümlemelerinden yarının ihtiyaçlarına kadar bilim yaşamın her anında.
Bilim hayatımızın bir parçası değil, kendisi.
Toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanması, daha çok kız çocuğunun fen, teknoloji, matematik ve mühendislik eğitimiyle güçlendirilmesi için.
Derken aynı zamanda NASA ile aynı sorunun cevabını arayan küçük
Daha aydınlık bir gelecek için umut bilimde.
Umut.
Muş'tan Samsun'a,
Gaziantep'ten İstanbul'a,
Türkiye'nin dört bir yanından bir araya gelip dünyanın sorunlarına bilimsel çözümler üretirken
takım olmanın, el ele vermenin ve dayanışmanın gücünü keşfeden çocuklardı.
Mardin'den öteye gidemezsiniz diyenlere inat, ta İspanya'ya uzanan başarı hikayelerinde.
Umut, her yıl bilim ve teknolojiye ulaşamayan binlerce çocuğu bilimle buluşturan gönüllülerin çabasındadır.
Umut bilimde.
Umut bilimde.
Umut bilimde.
Umut bilimde.
Umut bilimde.
Umut bilimde. Umut bilimde.
Umut bilimde.
Umut bilimde.
Umut bilimde.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz izlediğiniz için. Bu filmde gönüllü olarak yer alan, Umut Bilim'de fikrimize ortak olan tüm ünlülere bir kez daha sizin nezdinizde de buradan teşekkür ediyoruz. Şimdi ödül törenimize yavaştan geçiyoruz. Değerli öğretmenlerimiz, çocuklar seslerinizi kapatmanızı rica edeceğim sizden.
Tamam.
Değerli öğretmenlerimiz, koçlarımız, gözlemcilerimiz, gönüllülerimiz, bizi şu anda izleyen velilerimiz ve sevgili çocuklar. Bugün gerçekleştirdiğimiz 2020-2021 sezonu Minik Bilim Kahramanları Buluşuyor. First Lego League Explore
Sesiniz kapalı.
2020-2021 sezonu Minik Bilim Kahramanları Buluşuyor. First Lego League Explore İstanbul Çevrimiçi Festivali'ne hepiniz hoş geldiniz. Hepinize buradan bir alkış gönderiyorum. Bugünkü İstanbul Çevrimiçi Festivalimizde 9 farklı şehirden 10 farklı takımla birlikteyiz. Ve bunun için çok mutluyuz. İyi ki varsınız, iyi ki bizimlesiniz. Sunumları ve teşekkür ediyoruz. Sunumları ve paylaşımları için tüm minik bilim kahramanlarımıza ve onları dinleyerek çalışmalarını değerlendiren tüm gönüllü gözlemcilerimize, çocuklarla etkinlik uygulayan etkinlik gözlemcilerimize ve akışın sorunsuz ilerlemesini sağlayan ana alan gönüllülerimize çok teşekkür ediyoruz. Ve aslında birazcık onları da tanıyalım istiyoruz şu anda. Gözlemcilerimiz bizim için bir kalp emojisi gönderebilir mi? Evet, buradan görüyorum. Çok teşekkür ediyoruz. Etkinlik gönüllülerimiz bizim için bir kalp emojisi gönderebilir mi? Teşekkür ediyoruz onlara da. Son olarak ana alan gönüllülerimiz bize bir kalp emojisi gönderebilir mi? Teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Tüm gönüllülerimize çok ama çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Sizler bu sürecin olmazsa olmaz parçalarındansınız. İyi ki bizimlesiniz. Çocukların bilim ve mühendislik alanlarına ilgi çekmek ve erken yaşta STEM çalışmalarıyla buluşmalarını sağlamak amacıyla Bilim Kahramanları Derneği tarafından düzenlenen Minik Bilim Kahramanları Buluşuyor First Lego League Explore festivallerinde şu anda içinde bulunduğumuz koşullara uygun, en yenilikçi, en uygun platformlarla sizlerle birlikte buluşuyoruz. Sizlerle buluştuğumuz, hep birlikte Umut Bilim'de diyebildiğimiz için bizler çok mutluyuz. Şimdi Bilim Kahramanları Derneği ekibinden çalışma arkadaşım ve bu sürecin sorunsuz ilerlemesini sağlayan, büyük emek harcayan proje koordinatörü ve festival koordinatörü Aylin Yıldırım sizlerle konuşmasını paylaşacak. Mikrofon sende Aylin.
Çok teşekkür ederim Yağmurcuğum. Umarım sesim de sorunsuz geliyordur. Bağlantıda bugün çok bir problem yaşadım internette. Bu nedenle teknik aksaklıklarımız da oldu. Lütfen kusura bakmayın. Beklediğimiz için sizleri üzgünüz. Tekrar hepiniz hoş geldiniz. Sizleri hepinizi böyle Face'te görmek bizleri çok ediyor. Bugün 2020-21 sezonu Minik Bilim Kahramanları Buluşuyor. First Lego League Explore Çevrimiçi Festivalimizde sizin çalışmalarınızı sezon boyunca yaptığınız birbirinden özel çalışmalarınızı dinleme fırsatı bulduğumuz, heyecanınıza ortak olduğumuz için çok mutlu olduk. Tekrar iyi ki buradasınız diyorum. Biz aslında herkes artık bizi tanıyor ama Bilim Kahramanları Derneği olarak bilimsel düşünceyi ve bilimsel çalışmaları Türkiye genelinde yaymak üzerine gönüllülerimizin desteğini alarak farklı programlar, projeler gerçekleştiriyoruz. Bugün de şimdiye kadar dünya genelinde 6-10 yaş arası 126 binden fazla çocuğun katıldığı uluslararası programlarımızdan biri olan First Lego League Explore festivalleri için bir aradayız. Hepinizin de bildiği gibi. Geçtiğimiz 6 yılda Minik Bilim Kahramanları Buluşuyor First Lego League Explore festivalleri ile yerel ortaklarımızın da desteğini alarak 9540 çocuğa ulaştık. Bu yıl 7. sezonumuzdayız. 7. sezon festivalimize 9 farklı şehirden 18 yerel ortağımızın ve gönüllülerimizin alarak gerçekleştiriyoruz. Mayıs-Haziran aylarında toplamda 19 festival gerçekleştireceğiz ve 184 takımla bir araya geleceğiz. Bugün ise 10 farklı takıma 9 farklı şehirden ev sahipliği yaptık. Bunun için de çok mutluyuz. Farklı farklı şehirlerden sizlerle bir araya geldiğimiz için. Bugünkü festivalimizde çalışmalarınızı dinleyip değerlendirerek destek veren tüm gözlemcilerimize, sizlerle etkinlik yapan gönüllülerimize ve programın sıkıntısız akmasını sağlayan ana alan gönüllülerimize ben de bir kez daha çok teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten arka planda çok büyük emek harcıyorlar. Onları yürekten alkışlıyorum ve onlara kalp emojisi de gönderebileceğimizi belirtmek istiyorum. Ayrıca bugün bizimle birlikte olan dernek ekibinden kurumsal iletişim sorumlusu arkadaşım Yağmur Turan da arka planda hem bu törenin güzel geçmesi için katkı sunmuştu, hem de bugün sunuculuk desteği veriyor. Teşekkür ediyorum. Bugün biz bir yandan aynı anda farklı şehirlerdeki festivallerimizi ve de turnuvalarımızı da yapıyoruz. Dernek ekibinden Genel Sekreterimiz Aslı Yurtsever, program yöneticisi arkadaşımız Merve Özayık, program sorumlusu Volkan Özsoy ve de idari işler sorumlusu arkadaşım Setenay'a da tekrar her süreçte destek oldukları için çok teşekkür ederim.
Peki sevgili çocuklar, siz aslında Playmakers, oyun kurucular bu sezon farklı alanlarda spor ve hareket etmek üzerine yeni fikirler düşündünüz. Herkes için erişilebilir oyun ve aktiviteler araştırdınız ve keşfettiniz. Bugün ben de aralıklarla sunumları gezdiğimde çok güzel çalışmalar yaptığınızı da gördüm. Umarım sizler için de çok güzel ve keyifli bir tecrübe olmuştur. Sizlere sezon boyunca rehberlik eden ve çalışmalarınızı takım olarak çok güzel sunmanızı sağlayan takım koçlarınıza da çok teşekkür ediyoruz ve sevgilerimizi yolluyoruz. Aynı şekilde sizi destekleyen ailelerimize de çok teşekkür ediyoruz. Sürekli olarak bize destek vererek Umut Bilim'de fikrimize ortak olduğunuz için hepiniz iyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyorum ve heyecanla beklediğiniz ödüllerin açıklanması için sözü tekrar Yağmur'a veriyorum.
Evet, Aylin Yıldırım'a çok teşekkür ediyoruz. Hepinizin de çok heyecanlı olduğunu biliyoruz. Ödül törenimize geçmeden önce sizler için hazırladığımız bu süreçte geçtiğiniz tüm süreci anlatan kısa bir videomuz var. Geri sayım videosu. Sizlere onu izletmek istiyoruz. Umuyoruz videoyu beğenmişsinizdir. Sizin geçtiğiniz güzel süreci sizlere aktarmak istedik. Şimdi heyecanla beklediğimiz ödüllerimize geçeceğiz. Ama öncesinde ufak bir hatırlatmamız olacak. Alacağınız ödül kupası ve Lego'dan madalyalarınız Haziran ayında takım koçlarınıza gönderilecek. Ödülleriniz ulaştıktan sonra dilerseniz derneği etiketleyerek paylaşım yapabilirsiniz. Biz sizin paylaşımlarınızı takip ediyoruz ve çok beğeniyoruz. Eğer bizi etiketleyerek paylaşım yaparsanız çok mutlu oluruz. Ödüllerimize geçiyoruz. Çok heyecanlıyız. Biz de sizler gibi. Ödüllerin arasında bir sıralama olmadığını, birinci ve ikinci seçilmediğini özellikle belirtmek isteriz. Ödüller hangi alanda daha iyi çalıştığınıza ve bilgileri aktardığınıza dair belirlenmiştir. Ayrıca bu yıl bir ödül birden fazla takıma da verilebilir. Bunun hatırlatmasını yapmak istiyorum.
Şimdi ilk ödülümüz Yenilikçi Kaşifler Ödülü. Bu ödülü vermek üzere etkinlik gönüllüsü Melis Kılınçant'ı mikrofon başına davet etmek istiyorum.
Teşekkür ederim. Yenilikçi Kaşifler Ödülü. Bu ödülü alan takım Playmakers oyun kurucular temasında yenilikçi ve kullanışlı bir çözüm oluşturmak için mükemmel problem çözme becerileri göstermiştir. Ödülü alan takım 371 Pars. Tebrik ederim.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Evet, Pars takımını tebrik ediyoruz. Bir şeyler söylemek isteyen varsa kısaca
Ben söyleyebilir miyim?
Tabii ki Naz, buyur.
Çok mutlu oldum. Aslında hiç beklemiyordum. 371'i duyduktan sonra zaten coştum. Size de çok teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Tebrik ediyoruz.
Ben de çok teşekkür ederim.
Teşekkürler. Çok heyecanlandık öğretmenim. Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
371'i duyunca çok heyecanlandık.
Biz teşekkür ediyoruz. Şimdi diğer ödülümüze geçiyoruz. Kaşifler Bir Arada ödülünü vermek üzere etkinlik gönüllüsü Sümeyye Çakmak'ı mikrofon başına davet etmek istiyorum.
Merhaba herkese, teşekkürler. Kaşifler Bir Arada ödülü. Bu ödülü alan takım harika bir takım çalışması ile Playmakers oyun kurucular temasını keşfetmiş ve bu keşif yolculuklarında First öz değerlerini tam olarak benimsemiştir. Bu ödülü alan takım 275 TED Kaşifleri. Tebrikler, bravo. Bu ödül sizin. <laughs>
Evet, sanırım sunumda bir hata oldu.
Evet.
TED Kaşifleri konuşmak isteyen var mı? Bize bir şeyler söylemek isteyen.
Öğretmenim, ben çok heyecanlandım. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz. Diğer ödülümüze geçiyoruz. Yepyeni bir tasarım yapan Mucitler Ödülü ana alan gönüllümüz Alp Ertunga Elgun'u mikrofon başına davet etmek istiyorum.
Merhaba. Yepyeni bir tasarım yapan Mucitler Ödülü. Bu takımı alan takım, takım modellerinin tasarımı ve inşası sürecinde yenilik ve yaratıcılık sergilemiştir. Ödülü alan takım 388 Oyun Kahramanları. Tebrikler.
Oyun kahramanları burada mı? Neler söylemek ister? Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkürler. Sesinizi açabilirsiniz çocuklar.
Evet, birkaç cümleyle duygularınızı alabiliriz.
Öğretmenim.
Buyur Kerim, konuşabilirsin.
Bende ekran gözükmüyor.
Şu anda sunumla ilgili çok ufak bir sorunumuz var. Hemen hallediyoruz.
Peki öğretmenim, ben bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Bir takım farklı 2-3 daldan ödül alabiliyor mu?
Hayır, her takım bir ödül alabiliyor ama bir ödülü birkaç takıma daha verebiliyoruz bu yıl. Böyle bir değişikliğe gittik.
Peki öğretmenim, en iyi yapan kişi kim? En iyi yapan...
Ama burada hepiniz en iyisini yaptınız. Aslında hepiniz kazandınız. Bir kazananı yok bu festivalimizin.
Peki öğretmenim, ödüllerimizin kademeleri var mı? Yani mesela çok iyi, o ondan biraz iyi.
Siz hepiniz çok iyisiniz. Biraz iyi olan hiç kimse yok. Hepiniz çok iyisiniz. Hepiniz en mükemmel tasarımı yaptınız. En mükemmel şekilde çalışmalarınızı yönettiniz. Sunumumuzda çok ufak bir aksaklık oldu. Arkadaşlarım ilgileniyor. Daha sonra diğer ödüllerimizi açıklamaya başlıyoruz. Evet, şimdi
Ben çok pardon Yağmurcuğum, bir dondum. Ekranı tekrar paylaşıyorum.
Evet.
Bir saniye bekleteceğim.
Bekliyoruz. Böyle sıkıntılar olabiliyor Zoom'da. Sizler de derslerde de yaşıyorsunuzdur diye düşünüyoruz.
Tabii oluyor tabii.
Aynen. Derslerde sıkıntılar biz de yaşıyoruz öğretmen olarak.
Öğretmenim.
Evet, maalesef.
Yani uzaktan bu kadar kişiyle bir arada gerçekten internet hızları da farklı oluyor herkesin. Aynı olmuyor bu süreçte. Yani bu tarz hatalar artık olacak. Sıkıntı değil. Elinize emeğinize sağlık.
Emre Hocam çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten ufak tefek şeyler oluyor. Ama kaldığımız yerden devam edeceğiz. Aylin
Hemen paylaşıyorum tekrar. Düştü mü şu an sizlere?
Buradasın.
Şu anda geliyor. Evet, oyun kahramanlarını tebrik ediyoruz. En son oyun kahramanlarında kalmıştık. Onları tebrik ediyoruz. Şimdi Usta Yazılımcılar Ödülünü vermek üzere ana alan gönüllüsü Zeynep Avcı'yı mikrofon başına davet etmek istiyorum.
Merhaba. Usta Yazılımcılar Ödülü. Bu ödülü alan takım kodlarının takım modellerini nasıl hareket ettirdiği konusunda etkili açıklamalar yapmış ve güzel iletişim becerileri sergilemiştir. 443 numaralı Robot Alaz. Tebrik ederim.
Robot Alaz, oradan görüyoruz sizleri de. Tebrik ediyoruz. Neler söylemek istersiniz?
Biz çok mutluyuz. Çok heyecanlıyız da. İnşallah
Yok.
Tebrik ediyoruz sizi. Şimdi hayallerimiz ve fikirlerimiz posterde ödülünü açıklamak üzere gözlemcimiz Alican Yurtsever'i mikrofon başına davet ediyorum.
Tabii geldim ben. Hayallerimiz ve fikirlerimiz posterde ödülü. Bu ödülü alan Anlat Bana posterlerinde yaratıcılık göstermiş ve Minik Bilim Kahramanları Buluşuyor takım yolculuğunda öğrendiklerini net bir şekilde açıklamıştır. Ödülü alan takım 439 54.
Alkışlıyoruz. Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederiz öğretmenim.
Evet, teşekkür ederiz.
Çok mutluyum.
Biz teşekkür ediyoruz. Tebrik ediyoruz sizleri.
Teşekkür ederiz. Tebrikler.
Şimdi sosyal etki ödülümüzü açıklayacağız. Sosyal etki ödülümüzü açıklamak üzere gözlemci Özen Boğaç'a Bezirci'yi mikrofon başına davet ediyorum.
Merhabalar herkese. Sosyal Etki Ödülü. Bu ödülü alan takım çözüm önerileriyle daha yaygın bir faydalanıcı grubuna ulaşabilmiş, katılımcılığı ve sosyal sorumluluk fikrini teşvik etmiştir. Ödülü alan takım 441 Lego Şenler.
Lego Şenler takımını tebrik ediyoruz. Buradaysa bize söylemek istedikleri varsa takım üyelerinin dinleyebiliriz.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Harika gözüküyorsunuz. Şimdi Kaşifler Bir Arada ödülünü açıklamak üzere gözlemci Umur Türke'yi mikrofon başına davet ediyorum.
Herkese merhaba. Kaşifler, Yenilikçi Kaşifler Ödülü. Bu ödülü alan takım Playmakers Oyun Kurucular temasında yenilikçi ve kullanışlı bir çözüm oluşturmak için mükemmel problem çözme becerileri göstermiştir. Ödülü alan takım 412 Motion X.
Tebrik ediyoruz. Yine ufak sunumda bir aksaklığımız oldu. Hemen görelim takımımızın ismini de.
Çok pardon.
Evet, bekliyoruz. Tüm takım üyelerinin heyecanlarını yüzlerinden görebiliyorum şu anda. Bir kalp atmak isterler mi coşkumuzu paylaşmak için? Ben sizlerden bir kalp bekliyorum. Teşekkür ediyorum. Kalpleri aldım.
Çok pardon, bekletiyorum. İstersen Yağmurcuğum senin sıranla devam edebiliriz. Diğer ödülle devam edelim.
Tabii ki. Bekletmeyelim o zaman. Yepyeni bir tasarım yapan mucitler ödülünü açıklamak üzere gözlemci Simge Dinçer'i mikrofon başına davet etmek istiyorum.
Evet.
Herkese merhaba. Bu ödülü alan takım, takım modellerinin tasarımı ve inşası sürecinde yenilik ve yaratıcılık sergilemiştir. Alan takımımız Minik Dahiler.
Çok teşekkür ederim.
Tebrik ediyoruz. Neler söylemek istersiniz çocuklar?
Öncelikle çok teşekkür ederiz. Böyle bir etkinlikte böyle bir ödül kazandığımız için çok heyecanlıydık.
Teşekkür ederiz.
Hepinize çok teşekkür ederiz. Tüm kuruculara, gözlemcilere ve gönüllülere çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz. Tebrik ediyoruz sizleri minik dahiler. Harikaydınız.
Teşekkür ederiz.
Şimdi Usta Yazılımcılar Ödülünü açıklamak üzere gözlemci Görkem Tayhan'ı mikrofon başına davet ediyorum.
Evet, teşekkür ederim. Biri bir şey söylemek istiyor galiba. <laughs>
Kız sesleniyor.
Buse, söyleyebilirsin.
Öğretmenim ne zaman çıkacağız?
Şimdi ödül, Yağmur abla istersen sen cevap ver. <laughs>
Ödül törenimiz bittikten sonra veda edeceğiz.
Tamam. Hasta var değil mi?
Teşekkür ediyoruz. Beklemede kalabilirsin.
Evet. Usta Yazılımcılar Ödülü. Bu ödülü alan takım kodlarının takım modellerini nasıl hareket ettirdiği konusunda etkili çalışmalar yapmış ve güzel iletişim becerileri sergilemiştir. Alan takımı açıklıyorum. 442 Aydınlık Gelecek.
Heyecan.
Neler söylemek istersiniz? Aydınlık Gelecek. Tebrik ediyoruz.
Çok mutluyuz. Çok teşekkürler. Çok mutluyuz. Çok teşekkürler.
Çok eğlendik.
Biz teşekkür ediyoruz. Tebrik ediyoruz.
Öğretmenim ben çok mutluyum.
Tebrik ediyoruz.
Ben de.
Şimdi günün son ödülünü, sosyal etki ödülünü açıklamak üzere gözlemcimiz Ceylan Solmaz'ı mikrofon başına davet ediyorum.
Teşekkür ederim Yağmurcuğum. Merhabalar herkese tekrardan. Sosyal etki ödülü, bu ödülü alan takım çözüm önerileri ile daha yaygın bir faydalanıcı grubuna ulaşabilmiş, katılımcılığı ve sosyal sorumluluk fikrini teşvik etmiştir. Bu ödülü alan takım 457 Robot B. Tebrik ederim.
Yeah. Teşekkür ederim.
Neler söylemek istersiniz? Tebrik ediyoruz.
Ben 3 yıl robot takımlarına girerken çok eğlenmiştim. İlk kez takım.
Katıldım.
Tebrik ediyoruz Kaan. Hepinizi tebrik ediyoruz.
Çok mutluyum.
Öğretmenim, ben bir şey söylemek istiyorum.
Tabii.
Çalışırken de çok eğlendik. Hazırlanırken de. Teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Ödüllerimizin sonuna geldik. Tüm takımlarımızı çok tebrik ediyoruz çalışmalarından dolayı. Aynı zamanda
Keşke birinci olsaydı.
öğretmenlerimizi de özverili çalışmalarından ve paylaşımlarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. İyi ki vardınız. Bu süreç bizim için çok keyifli geçti. Umuyoruz sizin için de çok keyifli geçmiştir.
Bizim için de çok keyifli geçti.
Öğretmenim bir şey diyebilir miyim?
Tabii ki.
Öğretmenim biz bu ödülleri Haziran'da öğretmenimizden alacak mıyız?
Şimdi onu hatırlatacağım Elif.
Ödülleri ne zaman alacağız?
Mikrofonlarınızı kapat. Şimdi onu hatırlatacağım. Mikrofonlarınızı, seslerinizi kapatabilirseniz karışıklık olmasın. Tekrar hatırlatmamızı yapalım. Takımların aldıkları ödülleri ve takım üyelerinin madalyalarını Haziran ayında biz sizin hocalarınıza göndereceğiz. Hocalarınızdan, öğretmenlerinizden onu temin edebileceksiniz. Hepinizin eline ulaşacak. Hiç merak etmeyin. Şimdi ödül törenimizin aslında sonuna geldik. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. İyi ki katıldınız. Tüm öğretmenlerimize emeklerinden dolayı da çok teşekkür ediyoruz.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Şimdi
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
hep birlikte
Görüşürüz.
kapatmıyoruz şu anda. Umut Bilim'de yazılarımızı hazırlamıştık hatırlarsanız. Yayın başında söylemiştim.
Bizimki arka planımızda bir şey olur mu?
Yok, hiç sıkıntı olmaz. Hep birlikte bir fotoğraf çekilelim istiyoruz. Bu güzel gün için bir hatıramız olsun istiyoruz. İyi ki bizimleydiniz. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Umut Bilim'de yazılarınızı görmek istiyoruz. Birazcık kalabalık bir sayfamız var, o yüzden bekleteceğiz. Gülerek ekrana bakıyoruz.
Herkes pozunu verebilir. Çok teşekkürler Yağmur. Herkes pozunu verebilir. Tekrar katılımcılara çok teşekkür ediyoruz. Pozu verirken ben de hatırlatmış olayım.